Üniversite tercihlerine yönelik tavsiyeler. Nasıl tercih yapılacağına dair kafası karışık ve bir fikri olmayanlar için. Merhaba arkadaşlar, tercih sürecini anlatıyorum. Bu video doktorluk, diş hekimliği, hukuk, mimarlık, mühendislik bölümlerinin haricinde bir bölümü tercih edecek arkadaşlara yönelik. Genelde harici olarak işletme, maliye, siyaset bilimi, öğretmenlik gibi bölümler seçiliyor. Bu bölümlere alternatif neler olabilir? Seçeceğimiz bölümün nasıl bir çalışma tarzı olduğuna bakabiliriz. Ve biz nasıl bir çalışma tarzını seviyoruz bunu cevaplayabilmeliyiz. Bilgisayar ekranında çalışmayı mı, insanlarla konuşmayı mı, bir şeyler üretmeyi mi yoksa makinalarla çalışmayı mı? Bu sorular doğru tercih yapmamız için bize referans olabilecek sorular. Üretmek, tasarlamak, ellerle bir şeyler oluşturmak, yazılım veya bilgisayar programlarına ilgili olmak. Bunlar kendimizde fark ettiğimiz ya da henüz fark etmediğimiz özellikler olabilir. Üretmeyi sevenler için uygulamalı bölümler ve bilgisayar bölümleri seçilebilir. Üretmek için geçen hazırlık süreci günümüzde genelde bilgisayarlar üzerinden yürütülüyor. Bu tarz bir bölüm seçtiğimizde daha sonra farklı alanlara yönelme şansımız olur. Ancak mesela öğretmenlik gibi katı bir bölüm seçtiğimizde öğretmenlikten başka bir alana kayamayız. Bilgisayar ve uygulamalı bölümler insana farklı fırsatlar sunuyor. Tabii buradaki kritik nokta üretmeye ve bilgisayara ilgimizin olması. Eğer varsa severiz. Elleriyle bir şeyler yapmayı sevenler için diş protez teknikeri gibi bölümler seçilebilir. Tasarım yapmayı sevenler grafik tasarım, web geliştiricisi, çizgi film animasyon bölümü gibi bilgisayar ile ilgili olanları seçebilirler. İnsanlarla konuşmayı sevenler turist rehberliği gibi bölümleri seçebilirler. Makinalarla çalışmayı sevenler otomotiv teknisyeni, uçak tamircisi gibi bölümleri seçebilirler. Üniversitelerin konumları önemli. Burayı es geçmeyelim. Birçok üniversite kampüsü şehirden uzak yerlerde kurulmuş. Gezilebilecek yerlere uzak. Kampüslerde her fakültenin kantini olsa da kafe, yemek yerleri pek bulunmuyor. Çoğu zaman sadece kampüste geçen bir yaşam tarzı benimsenebiliyor.
Kendi yaşadığım durumdan bahsedeyim. Kocaeli Üniversitesi'ni tercih ederken fakültenin kampüsten ayrı olduğunu öğrendiğimde üzülmüştüm. Ancak fakülte merkezdeydi ve kampüs bir tepedeydi. Kampüsten şehir merkezine ulaşmak zordu ve insanlar bize merkezde olduğumuz için şanslı olarak bakıyordu. Dolayısıyla fakültenin kampüsten ayrı olmasının bazen iyi, bazen kötü yanları olabilir. Böyle istisnalar var. Uludağ Üniversitesi iyi bir üniversite olarak kabul ediliyor. Ama kampüsü çok dağınık. Kampüs şehirden kopuk ve her fakültenin kantini olsa da pek yemek yerleri ya da kafeler yok. Ulaşım metro ile sağlanıyor. Hızlı bir ulaşım ama bir yere gitmek için uzun bir yol kat etmek gerekiyor. Tercih listesi nasıl doldurulur? 2022'de 24 tercih hakkı bulunuyor. Sayısal tercihlerinde başarı sırasının %50 fazlası ile %50 eksiği göz önünde bulundurularak sıralama yapılması öneriliyor. Örneğin 10.000 sıralamaya sahip sayısal puanı ile bir bölüm isteyen bir adayın tercihlerini 5.000-15.000 arasında tutması tavsiye ediliyor. Eşit ağırlık ve sözel tercihlerde ise başarı sırasının %100 fazlasına kadar üst sıralarda tercih yapılabilir. Alt tercihlerde ise başarı sıralamasından çok daha aşağılara inilebilir. Örneğin eşit ağırlık türünde 150 bindeki bir adayın tercihlerini 50 bin 300 bin arasında tutması öneriliyor. Üniversiteyi yeni bitiren biri olarak bu tarz tavsiyelerde bulundum. Sizlerin durumuna uyan ya da uymayan kısımları vardır. Bunları kesin doğru olarak kabul etmeyip kendi hayatımıza göre değerlendirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.